Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Evet, marketlere gelen indirimli orkidelerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle yapraklarının sağlıklı olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın sararmış, hastalıklı yapraklardan uzak duralım ve köklerini iyi incelememiz gerekiyor. Yine eğer mümkünse daha fazla tomurcuğu olan, çiçekleri çok açmamış, köklerine de bakın, kökleri koyu yeşil olması gerekiyor. Böyle açık, solmuş köklere uzak duralım. Evet, şöyle bir orkide göstereceğim şimdi sizlere. Evet, şurada. Şimdi bu orkidede bakın tomurcukları fazla. Evet, tomurcukları çok fazla. Açmamış. Açan çiçekleri daha az ve kökleri de gayet yeşil, sağlıklı kökler. Bu tip orkideleri seçerekten sağlıklı orkideleri eve götürmüş olursunuz. Daha fazlasıyla alakalı bir video çekeceğim. Takipte kalın.